Yenidoğan ve lohusa ziyaretinde dikkat etmeniz gereken noktalar. Bebeği kucağınıza almakta ısrar etmeyin. Eğer en ufak bir hastalık belirtiniz varsa veya geçirmiş olduğunuz bir hastalık varsa lütfen ziyarete gitmeyin. Gittiğiniz zaman hijyen kurallarına çok dikkat edin. Ellerinizi yıkamadan içeriye girmeyin. Anne ve bebek öpülmez. Bebeğin fotoğrafını çektiniz, izinsiz lütfen paylaşmayın. Eğer ziyarete gittiğinizde mutfak işlerine, ev işlerine yardım etmiyorsanız, anneye bir faydanız yoksa ziyareti kısa tutun. Ziyarette sessiz olmaya dikkat edin. Yeni doğanın ve annenin uykuya ihtiyacı vardır. Çok zamanlarını almayın. Sadece bebeğe değil, anneye de hediye alabilirsiniz. Bebeğin kilosunu, bebeğin fiziksel özelliklerini, annenin sütünü, annenin doğum şeklini lütfen sorgulamayalım. Sevgili annelerim, sizler lohusalarınızda bunlarla ilgili ne gibi sıkıntılar yaşadınız? Aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz.